Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanı Gökhan Ercan, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Yöneticileri Selman Kurcan, İlyas Ataç, Fadime Nur Karaçoban, Cumhuriyet Halk Partisi Gebze İlçe Başkanı Gökhan Orhan ve ilçe yöneticileriyle birlikte grevdeki Mersen işçilerini ziyaret etti. Cumhuriyet Halk Partisi heyeti Fransa merkezli şirketin Gebze'de kurulu bulunan Mersen iş yerinde sendikalaşma ve toplu sözleşme hakları için 125 gündür grevde olan işçilere destek olmak üzere dün ziyarete gelen DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ile bir araya geldi. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nu karşılayan işçilere mesai saatini dolduran işçiler de katılırken Cumhuriyet Halk Partisi İzmit İlçe Başkanı Gökhan Ercan ve İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'e işçiler yoğun ilgi gösterdi. İşçilere seslenen DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, "Emeğin Türkiye'si için mücadeleyi büyütüyoruz" ifadelerini kullandı.
Gelirde adaletin sağlandığı, vergide adaletin olduğu bir ülke mümkündür. O nedenle sevgili arkadaşlar, biz diyoruz ki eşitliğin, adaletin, barışın ve kardeşliğin sağlandığı, demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği emeğin Türkiye'si için mücadeleyi büyütüyoruz.